kırk dört yıllık terzi mesleğini şevkle sürdürüyor. Yozgat'ın Şefaatli ilçesinde yaşayan elli üç yaşındaki Haşmet Adatepe, terzilik mesleğini kırk dört yıldır büyük şevkle yapıyor. kırk dört yıllık terzi mesleğini şevkle sürdürüyor. Yozgat'ın Şefaatli ilçesinde yaşayan elli üç yaşındaki Haşmet Adatepe, yirmi dört yıldır mesleğini, eline makası aldığı ilk günkü heyecanla devam ettiriyor. Mesleğe dokuz yaşındayken ustasının yanında çırak olarak başlayan Adatepe, vatani görevinin ardından kendisine ait bir dükkan açtı. Çalışma azmi ve ustalığıyla ilçe halkının beğenisini kazanan Adatepe, kırk dördüncü yıldır mesleğini aynı titizlikle sürdürüyor. Adatepe Kabakini postasına yaptığı açıklamada, eskiden terziliğin revaçta olduğunu, diğer mesleklere göre daha çok ilgi gördüğünü söyledi. Son yıllarda pek çok meslek gibi terziliğin de kaybolmaya yüz tuttuğuna işaret eden Adatepe, şöyle konuştu.
Haşmet abi kolay gelsin, bereketli olsun, hayırlı işler. Bugün Perşembe, pazarınız da mübarek olsun. Haşmet abi kırk iki yıllık bu işi yapıyor musun? Biz de geldik. Senin gibi güzel insanları dedik ki bunun belgeselini çekelim Haşmet abinin dedik. Güzel taşırım. Haşmet abi kaç yıldır bu meslek Haşmet abi?
Abi kırk, kırk dört senedir bu mesleği yapıyorum ben. dokuz yaşından beri yani.
dokuz yaşından beri yapıyorum bu işi.
Ha, elli, elli, elli üç yaşındayım. kırk dört senedir bu mesleği yapıyor. yetmiş dokuzda babam dükkanı açtıydı. Ondan beri çalışıyor abi.
Ondan beri çalışıyor. Ne yapıyorsun abi? Neden başladı? Öncelik neden başladı ilk işin?
Abi tabii çırak olarak başladık. Ufak tefek işlerle yani yavaş yavaş öğrenmeye başladık. Bir sekiz dokuz sene sürdü takım elbiseye geçmemiz, ceket dikmemiz yani.
Geçimiz.
Ondan sonra da ondan beri de yani takım elbise dikiyor. Pantolon, ceket, yelek.
Pantolon, ceket, yelek değil mi?
Evet. Tamirat işlerinde her türlüsünü yapıyor abi.
Her türlü tadilat işlerini yapıyor. Şapka gördüm Haşmet abi.
Şapkalarımız hazır abi. Onu da, onu da dikeriz aslında da malzemesi yok elimizde.
Hazır.
Malzemesi olsa onu da dikeriz.
Malzemesi yok. Haşmet abi gömlek, bunları da yapıyorsun tadilatlar değil mi?
Yok, tamirat işlerinin her türlüsünü yapıyor.
Her türlüsünü yapıyorsun arkadaşlar, görüyorsunuz.
Zaten şefaatte e, şey bulamadıkları zaman, e, yapamadıkları şey oldukları zaman bize gönderirler.
Size geliyor değil mi?
Oraya götür yaparlardı yani.
Gerçekten arkadaşlar kırk iki yıllık güzel bir zaman, harika bir zaman Haşmet abi için. Haşmet abi çırak yetiştirmiyoruz mu Haşmet abi?
Çırak yok abi. Çırak olayı şu kesintisiz eğitimden sonra çırak olayı bitti.
Yok değil mi?
Eskiden e, ilkokulu bitiren çocuk eğer okumayacaksa bir ustanın yanında çırak olarak verirlerdi.
Evet.
Yani şimdi bu kesintisiz, kesintisiz eğitim başladıktan sonra çırak olayı bitti. Hiçbir ustanın yanında çırak yok. Bulamıyor. Niye? Çünkü çocuk liseyi bitirene kadar okuyor kesintisiz eğitim. Lise bittikten sonra da çırak olmuyor onlardan.
O
Onlar da daha çok böyle ya meslek okulları mı açılır yoksa bu şeyi bir çözümü bulurlar.
işte o meslek okulları açılması lazım tekrar değil mi?
Mesela ilkokul beşi bitiren çocuk eskiden gelirdi okumayacaksın çocukları. Yani ana baba getirdi bir ustanın yanına çırak verirdi.
Bu olay bitti yani. O yüzden de arkadan yetişen yok.
Bitti abi.
Allah biliyor da şöyle bir on on beş sene sonra yani çok zor yani.
Çırak bulmak zor diyorsun değil mi?
Yani birçok mesleğin şeysi bitiyor.
Haşmet abi komple takım elbise yapıyorsun değil mi? İçinin yeleğiyle, cem, biz ona cemeden deriz.
Evet abi. Evet, yerlerine beraber abi takım elbiseyi tamamen dikiyor.
Yeleğiyle. Sabah dokuzda açıyorsun dükkanı.
Yani sekiz, sekiz buçuk gibi geliyor. Akşam ezanına kadar buradayız.
Buradasın.
Akşam ezanına yakın gidiyor.
Allah bin bereket versin değil mi?
Rast gelsin.
Güzel rızk.
Tabii elhamdülillah. Allah Teala rezzakı mutlaktır. Rızıkları Allah veriyor.
Evet.
Allah Teala yani hiç kimsenin rızkı da kimsenin elinde değil. Biz yeter ki gelip çalışalım Allah için diye niyetlenip, Allah rızası için diye niyetlenip gelip çalışalım abi.
Değil mi?
Elhamdülillah Allah Teala veriyor.
En önemli niyet değil mi?
Tabii niyet önemli, önemli olan zaten niyet. Niyet olmadığı zaman.
Haşmet abi burada kumaş gördüm. Bu kumaş. Şimdi sen mesela burada.
Evet abi kumaşlarımız mesela bunlar iyi kadife bunlar. Bunlardan mesela pantolon yapıyor abi.
Evet.
Ondan sonra bossa türü mesela desenli düz pantolonluklarımız var. Altı yıldız var mesela. Kışlık pantolonluklarımız var.
Evet.
Yazlıklarımız var abi.
Evet.
Eskiden bu telekler tüm dolu oluyordu. Şimdi yani şefaatinin küçülmesiyle biraz da yani aşırı göç vermesiyle tabii bir istihdam alanı yok, bir çalışma alanı yok.
Bu da var değil mi? Sanayi.
Ne olacak? Gençler yetişen gidiyor.
Hazır paraya bağlıyor işi değil mi?
Öyle olunca da
Haşmet abi bu dükkanda kaç yıllıksın Haşmet abi?
ama bu dükkan da bizim asıl yerimiz şu köşedeki dükkanda. Orası satıldıktan sonra biz buraya geçtik ama burada bir on beş sene falan oldu.
Evet. on beş sene.
Toplamda yani yetmiş dokuzda biz o dükkanı açtık.
Aynı sokak değil mi?
Oradan beri burada çalışıyor.
Burada çalışıyoruz.
Evet.
Kumaş da var Haşmet abi. Kışlık, yazlık.
Evet. Yazlık, kışlık kumaşlarımız da var abi.
Haşmet abi gel şuraya gel. Haşmet abi kumaşı şöyle vatandaş isteye renge göre seçiyorsunuz değil mi?
Tabii tabii yani beğendiği renge göre. Hoşuna gidecek renklere göre mesela kumaşlarımızı açıyor bu şekilde.
Evet. Gerçekten arkadaşlar ben Haşmet abiye bir ne yaptırdıysam sağ olsun, Allah razı olsun. Abi kalite, sağlamcı her şeyden önce. Şuna bak güzel güzel kumaşlara. Haşmet abi kumaş nasıl oldu? Fiyatlar nasıl oldu Haşmet abi? Malzeme, kullandığın malzemelerin fiyatları nasıl?
Kumaş
Genelde seninki...
aşırı artış var abi. Yani şimdi üçe beşe katladı hepsi yani. Şimdi ama şu da var.
Evet.
Biz bir altı yıldız mesela pantolonu abi bin liraya pantolon dikiyor altı yıldız. Şimdi piyasada satılan bin liraya bin beş yüz liraya pantolon alıp geliyorlar. Bakıyorum yani kumaş bunun yanından geçmez yani.
Geçmez değil mi?
Yani viskon kumaşları getiriyorlar piyasaya millete yani.
Evet. Evet. Evet.
İşte üstüne bir marka basıyorlar. Millet, bizim milletimiz de markaya aldanıyor yani. Öyle bir, öyle bir sıkıntı var yani.
Alışkanlık değil mi? Ama
Kumaşın kalitesiyle şeyinden anlamadıkları için, daha çok bilmedikleri için yani.
evet.
Genelde düşük kalite oluyor yani.
Hadi.
Çünkü iyi malı o paraya vermiyorlar.
Haşmet abi, e, şimdi Allah izin verse bu e, takım elbise de var ya, bir telefon numarası da vereyim. Vatandaş gerçi ben çektim telefon numarasını burada da. Yine de senden alayım telefon numarası.
Abi sıfır beş yüz kırk altı altı yüz yirmi üç altmış dokuz doksan dokuz.
Sipariş. Bu numaradan abi iskeleler bize
Evet. Zaten camımızda yazıyor. İhtiyacı olan da şey yaptığı zaman bulamadığı zaman arıyorlar, geliyor, yapıyor her türlü.
de, değil mi? Çok gerçekten Haşmet abi kardeş tertemiz iş çıkaran Geldiği müşterilerle güler yüz, tatlı dili burada hepimizde cazibe ediyor kendisi.
He, yardımcı olmaya çalışıyor.
Biz de böyle güzel insanların kırk iki yıla özel Kabakini Postası YouTube kanalı olarak tebrik ettik. Bir de kendine de güzel bir çekim yaptık. Burada da güzelce konuştuk. Allah razı olsun, sağ olsun. Bizi kırmadı Haşmet abi. kırk iki yıla özeldi. Ünal Bey diye öğrencilerimiz, hocam ne daha yeni bir şey söyledin ya. Meslek lisesi mi dedin Haşmet abi?
Yani tabii ki meslek lisesi mesela meslek liselerinde bu işi ne kadar öğretebilirler. Tabii pratikte de gene bir ustanın yanında ders almalar lazım, biraz görmeler lazım ya, pratik yapmalar lazım yani.
Yetişme. Değil mi?
Tabii.
Haş.
İnşallah hayırlısı olur da yani bitiyor şeylerimiz yani ustaların, zanaatkarın ustalar bitiyor.
Buna nasıl dönüş yaparız gir Haşmet abi, bu dönüşü?
Aradan geçen gelen. Valla eski usul gerçekten iyiydi yani. Şimdi bir çocuk eğer okumayacaksa, okuma kabiliyeti yoksa o çocuğu alıp da yani liseyi bitirene kadar okutmanın da bir anlamı yok. Çünkü liseyi bitirdikten sonra elinde hiçbir şey olmuyor.
Hiçbir şey kalmıyor, doğru söylüyorsun.
Ama ilkokulu bitirdikten sonra bir çocuk getirilir de bir ustanın yanına, herhangi bir ustanın yanına verildiği zaman tabii tam işi öğrenme yaşı zaten.
Her şeyi kapıyor değil mi?
Şimdi mesela hafızlıkta falan da o yaşlarda gönderiyorlar.
Değil mi?
Kafa, zihin boş, rahat rahat dolduruyor yani.
Tam Ali'ye.
Ama liseden sonra yani o yaştan sonra çocuklar artık telefondan, tabletten, bilgisayardan falan derken bayağı bir doldurmuş oluyorlar. O yaştan sonra da alması zor oluyor.
Teşekkür ederim Haşmet abi.
Öğrenmesi zor oluyor.
Allah razı olsun. Kolay gelsin, bereketli olsun.
Allah razı olsun abi, biz teşekkür ederiz.